Yeni gelen tüm kardeşlerime ve aleykümselam ve aleykümselam aleyküm. Konuşamadım bir saniye. <laughs> Yeni gelen tüm kardeşlerim ve aleykümselam, hayırlı gece, hayırlı akşamlar, welcome. Gidip o başkalarının DC'sine takılıp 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 benim DC'ye gelemezsin. O DC çünkü çok özel bir Discord. Herkesi barındırmazlar. Her gün DC'den 1000 kişi banlanıyor. 500 kız, 500 erkek. Yarısını güvenlik banlıyor. Mesela kız arkadaşından ayrılıyor. Kızı DC'den banlıyor. Böyle lüks bir ortamdayız. Ya da çocuğun biri kanka ne yapıyorsun diyor. Sen bana nasıl kanka dersin diyor. Çocuğu banlıyor. Öyle bir Discord. Mobil PUBG. Bye bye yazıyor. Amına koduma bak. Yarra bak. Siktir git. Sanki yani senin etrafında dönüyor amına koyayım. Sen ne dersin o? Sikkavaya bak.
Fadan Harun seni çok seviyor misin ikimiz seni izliyoruz abi.
Hiçbir kim anlamadık kanka. Sen seni seviyorum anladım.
Fdan sen çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni kanks. Thank you very much. <laughs> Ya bu gördüğünüz e-posta benim ilk e-postam. Yani bu ben 12 yaşındayken açtığım ilk e-posta. O zaman başka bilmiyorum ki nasıl alacağımı.
Abi Elrenin 8 born sunuka sunda oini can by chatty submodo al.
<laughs> Başı çiçekse kalk. Hiçbir sikim anlamadık. Ben götünü olan alacağım. Polonya'ya lootlayacağım. Ondan sonra kıyafetleri çıkaracağız. Polis karakoluna sizi bekleyeceğiz.
Biz kıyafetli duracağız.
Yes. Size kıyafet olacak.
Tamam hadi siktir git, görüşürüz.
Aptal amına koyayım. Ben bir şey anlatıyorum. Dinlemiyor beni. Sonra salak salak geliyor bana sorular soruyor. Yani buradaki araba...
Kimin arkamdan konuşuyor?
Lan sen kimsin ayağına konuşacağım ya?
Ha amını sıfatını sikerim senin ha. Götün oğlu.
Tamam kanka bağırma ya.
Abel K bags more Q M K.
Thank you very much.
Lan götün oğlu neredesin? Götün oğlu!
Yukarıda zamur var gel götün yasacı yukarıya. Gel de bir sıfatını bir sikeyim seni.
Karşına
Gel götün yasacı. Götün yasacı. Hayvan hayvan.
saldır saldır!
Hayvan hayvan.
Saldır!
<laughs> Götün yasacı amına soktum yukarı gel.
Yarrağımın ayımını.
Abi ikinci kat bitti. İkinci kat bitti abi.
Beni hayvan hayvan.
Götün oğlu, götün oğlu sen mi attık yukarıda?
Ah! Biri gitti çok güzel.
Ateş! Bak dedim ben ateş. Yarra haydi gol. Oyun oynuyorlar oğlum bize. Oyun taşak geçiyorlar. Ah! No! No!
Abi bombanız varsa.
Beni biri kaldı. Sadece biri kalsın. Ayman, Ayman, Ayman. Ayman, Ayman. Ayman, Ayman, Ayman. Tut beni tut. Ananı sikeyim.
Götten yedik. Götten yedik. Götten yedik.
Götün oğlu.
Ya birisine bir vurmuşum. Birisine bir vurmuşum.
Ne gülüyorsun? Kodumun adamı.
<clears throat> Beyler bu arada elinize kolaydı değil. Biz sadece tam koordine olamadık ama iyiydi.
Mayonez.
Size bir soru. Üstünüzdeki kıyafetleri maksimum kaç hafta giydiniz? Çıkarmadan. Çıkarmadan kaç hafta? Ya da kaç gün? Benim bu üstümdeki salata desenli bir tane şey vardı ya. Ben onu bir hafta 2 gün aralıksız çıkarmamışım. Yeni fark ettim onunla. Welcome to Russian Suka. Merkez birden mutfağa, mutfaktan odaya, odadan mutfağa, ana, mama, mama. Merkez, bana bir çay, bir çikolata, bir iki tane bisküvi, çay limonlu olsun, okey, okey, okey. Ne? Anlaşılmadı mutfak. Okey. Tamam, CS 2 birimi çekiyorum buraya da. Bir konuşsana, bu arada bir konuş.
Alo.
Alo.
İslam.
Muhittin hemen o tiz sesini kapatıyorum kendimden.
Tamam, o tiz sesi lazım olacaktı 5 dakika içinde.
Ben Hasan'ı çektim, Hasan müsait mi?
Buradayım abi. Sesim gelmiyor.
Meşazlarla falan ilgilenmeyeceksin değil mi? Oyun oynayacaksın.
Tabii bugün mesela.
Hani ki... Ha?
Daha önemli bir mesele olsun Mustafa kardeşim. Daha önemli bir mesele olsun. Bence Kaan sen söyle. Bak, benlik hiçbir şey yok.
Ne?
Cüzdanına baksana, bir kart eksik mi kardeşim? Baktın mı?
Ölüm sessizliği.
Bayıldı mı lan bu? Bir bakalım yayından bir neyi var bir. İslam! Bağırdım.
Onu bana geri getirin.
Kesene bereket abi, sağ olasın. Otel paramla çıktı, teşekkür.
Ya senin ben amına kodumun hayırsız evladı ya.
Kardeşim.
Bak 200 lira.
Bak uçan yazı atıyorum, izle bak. Şimdi bak oraya. Kredi kart. Ne yazayım?
Peki Allah razı olsun. Kesene bereket İslamcım yaz.
Bak uçan yazı geliyor, izle şimdi. Bak şimdi izle kardeşim.
Kaç para harcarım ben içeri?
Vallahi 4 milyar falan.
Ananı sikeyim.
İslam 1, 1, 2 falan harcadı.
Mustafa amına kodumun çocuğu sen eyledin değil mi bunu?
Bak şimdi amına kodumun çocuğu niye diyorsun ya? Gerizekalı mısın oğlum?
Ya bak oruç tutuyorsun, dinle alakan var. Sen ne biçim mahirsin piç kurusun ya? Amına kodumu sarayda kartıyla alışveriş yaparken görmedin mi onu?
Benim kartım dedi. Benim kartım dedi. Ne bileyim. Sonra 400 lira gitmiş, 2 günlük otel kirası, otel parasını çıkartmış. Ne yapayım ya? Bak uçan yazı
Ya tamam sus ya. Daha sus. Doğan bak eve gel. Bu eve bak delikanlıysan bu eve gel.
Otel tuttum kendime paramla.
<laughs> Ama ya baba.
Paramla diyor. Adam parayı sahiplenmiş.
Amına kodum bebesini öldüreceğim bak. Doğan'ı bir arasana.
Adam
Şimdi pederi anonsu çektim ben.
Telsizden değil mi?
Yok. Direkt sesli olarak bağırdım.
Ben ne yapayım oğlum, adam durmuyor.
Lan sus.
Benim şeyim dedi.
Bana onu çocuğun sesini yansıtma.
Tamam, bana dedi ki abim kazanıyorsa ben de kazanıyorum. Ben onun kardeşiyim.
Abimin parası benim param dedi.
He, benim param dedi altta. Aşağıda Mert dedi ki eşyalarını gel al. Sana mı soracağım falan filan yapıyor odada. Ben hakem kesmeye başladım.
<laughs> Ya bak ben 4 milyarla batmam hala benim emekli maaşım var 686 lira. Ayın 22'sini yatacak.
Kaç para?
686 lira.
Çıkmamış mıydı? Zam gelmemiş mi?
Ya hayır hayır hayır. Enayi parası. Enayi parası. Bu dokan mı attı? Çek çek.
Evet.
<laughs> Aptal amına kodum. Hayır hayır hayır. Mavi ekran yeme, mavi ekran yeme. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Mavi ekran yok, mavi ekran yok, mavi ekran. Çikolata çikolata. Hayır oğlum.
Yamaç yamaç.
Yama çikolatayı aç, yama çikolata yok, yama çikolata yok. Yeah. Alo.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
İslam abi.
Tamam go.
Face girelim.
Ha. Aa, Faceit. Bu bir çete sorayım.
Girme.
Böyle Faceit mi olsun yoksa MM mi olsun? Bak size bir şey diyeyim mi? Bu kadroyla Faceit'e girersek çok kötü küfür ederim.
Niye? Sen kadrona inanmıyor musun?
Sen bize güvenmiyor musun?
Kanka çok kötüsünüz.
Çok ekibe dokunma bak sikerim ha, tamam?
Aptal. Ne bağırıyorsun? Duyuyorum seni zaten.
Emem ya emem go go emem.
Vurduğum yanına geliyor zaten.
Enayi parası.
Mustafa abi senin iki katının iki katının
Peki 150 TL'lik stamçı.
Gene biri sen.
hala ne konuşuyor?
Oğlum dalga mı atıyor bu bir sorsana şu salağa.
Enayi parası diye dokunmuyor
Kaç lira kaç lira atıyor abi?
Gözükmüyor ki kaç para attı.
Oğlum neye gülüyorsun?
5 TL atmış.
Kodumun adamı.
Estağfurullah.
Şimdi benim bir arkadaşım var 150 kilo tight giyiyor. Bu tight yırtılır mı yırtılmaz mı?
Bak ben sana şöyle bir soru soracağım.
Tabii ki dinliyorum seni.
Sen Titan
Hepimiz gittik.
Oğlum
sadece kadınlar özel olduğunu falan mı düşünüyorsun?
hayır hayır ama 150 kilo bir ama small giyiniyor, small ama small giyiniyormuş.
Bak. <clears throat> Kilosu hayır. Tamam belki taşakların daha görünmesi için anladın mı?
Small.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Soruyorum hemen Ademciğim, Ademciğim burada mısın?
Tamam gelseniz oyna.
Efendim canım. Davet et abi.
Adem?
Oğlum davet at.
Efendim?
Gittik yine dünkü gibi oldu.
Ben ne diyordum en son?
Ya düşüyor atmayacağım.
En taşakları çok büyük diyordum.
Evet taşaklara büyük. Bunun sebebi ise yani insanlar tight'ta daha rahat oturur. Bak sana yemin ederim yayın olmasa ben de tight giyerim.
Tamam sana göre senin sana tight bir şey soracağım.
Abi.
Sana tight mı daha güzel yoksa o salatalık eşofmanı mı? Bence salatalık eşofmanı derim.
Ay tight daha rahat. Çok rahat. Oğlum tight rahat
Ha.
Oğlum yine attı ya.
olmasının sebebi mesela esneme hareketleri yaptığı zaman direkt götünü ortaya çıkıyor anladın mı?
Ya bunlar çok evet.
Bununla böyle alttan geriye meriyor anladın mı? Değişik şeyler. Tight direkt.
Oy.
Bu değil.
Eee. <laughs>
Wow, wow. Amına kodumu sala.
Yarrağı yedik.
Abi Mustafa.
Aptal piç gibi yürüyor bile geri zekalı. Oo, buradaylar.
Yeşil kim? Bordo?
Orada hileyi açmış bu arada. İslam abi round'u alabilirsin.
Evet. Götünü açacaksın değil mi?
Kanka hile var. Adamda hile var.
Evet atacak.
Adamda hile var.
Nasıl hile var ya? Vurmuşsun ya.
Amına kodumun çocuğu hile.
Nereden kanaat getirdin? İslam abi AK'ye at, al bunu.
Mid geldi.
Armorum var benim. Daha iyi olur çünkü.
Abi mid geldi, nasıl duruyorsunuz oğlum?
Siktir.
3 tane site mi? 4 tane site ne ya?
Lan mitte smoke var geri zekalı.
Abi CT tarafı var.
Oğlum bir tane mid yapsanız 4 A site ne? Amını siktiklerim. 4 tane A site.
CT tarafı
Sağda lan, sağda lan. Sağda sağda.
hesap.
Vay amına oha.
Ne oğlum?
Oğlum adam hile.
Adam hesap zamanında.
Tamam belli oldu. Face'te geçelim. Yeter artık hemen bu kadar eğlenmek.
Ya.
Yeter. Biraz da sikiş zamanı.
Oğlum bak hemen böyle.
Sus lan! Sus!
Hemen böyle işte böyle salaklar var. Anladın mı? Böyle mallar aynı mallar bir de karşıya geliyor işte.
İşte İslam abi gibi.
O yüzden gel join.
Mustafa abi oyundan 1000 lira fazla para versin.
Sol geçmedi oğlum. Kaan vurdu onu.
Hile. O adam hile.
Adam bize Allah'ına
Yok yani adam madem bu kadar gitsin şive sporcu olsun oğlum.
Bu adam hile. Sporcu değil, hile.
Yo adam hani e-sporcu gibi oğlum adam. Maşallah. Madem bu kadar yarrağı büyük, gitsin siktiğimin kulüplerine girsin.
Ya bu arada niye ses veriyorsun oğlum? Taktiği biliyorsun amına koyayım.
Kanka bunun sesi ne alakası var ya?
Hayır oğlum, buradaki adam gelmez.
La bir sus la.
Kes lan.
Sesi titretti beni amına kodum sesi. Sikeceğim ağzına vereceğim yarra.
Aa! Yarrağın o kadar uzun mu senin?
Uzun amına vereyim yarra ağzını.
Tamam çıkart, koy masaya. Koy masaya.
Kaan abi izle beni öldür. Kaan abi izle beni.
Gel.
Hasan'la bu arada anasını sikti.
Abi ben Hasan abi beklemeyeyim.
Oğlum abi kediyi çıkarmam lazım dur. Osman siktir tabodan.
Kaan ben bir şey yapmadım değil mi orada? Bana şey dedin, ben döndüm kanki.
Yok iyiydin kanki. Hayır Hasan Bordo sikti anasını oyunu.
Ah. Aslan nasıl? Ha? Ucu mu oldu lan
Sen oyun bitti. Oyun bitti oyun.
Bak bak. Bir daha oda girme tamam. Enayi parası. Ha. Kanka. Güzel bağış atıyorsun da o para kimin belli değil amına koyayım. Onu ben eve gidince soracağım sana.
Biz Cemail Sektoinio Uts Kanks Neighbor, D.
Eyvallah kanka bağışlayınca hiçbir sikim anlamadık. Ben kahramanınız Kahraman Top. Kötülerin düşmanı, iyilerin dostu Kahraman Top. Kaptan Hasan, ben yardımcısıyım.
Yarrayet.
Yarrayı.
Ben konuşma.
Adem'e niye veriyorsun?
Adem candır ya. Adem.
Ver bir kere bana madem.
<laughs>
Alo.
Adem.
Anne.
Beklesene.
Ana çay su, çay su ana. Çay su. Mert ebene sikeyim.
Ben de sikipleyip geçtim seni.
Aa bana o niye veriyorsunuz?
Bana da geldi.
Niye vermeyelim? Her şeyi serbest demedim mi? Yarram.
Tamam Hasan eyvallah. Mr. Offline.
Eyvallah kardeş.
Mr. Offline.
Offline.
Sen ben yalanı sikip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yalan. Fake fake fake. Fake görev yaptı. Yalan görev oğlum bu imposter. %100 imposter. Amına sikeyim ya. Ben biliyordum ya. Ben biliyordum. Ben köydeyken, Rize'deyken, Rize İkizdere'deyken o Kalkandere tarafında bizim dedemin bir tane ev vardı. Böyle tek katlı, içinde bir sürü oda olan bir ev.
Babam, ben, ailem, dedem hep sordu köy evi. Ben gece dışarı çıktım, tamam mı? Köy yani kimse olmaz çünkü dağ tepesinde bir ev. Sonra ben böyle kapıdan dışarı çıktım, bahçedeyim. Solumda devasa bir örümcek. Bildiğim kocaman örümcek gördüm duvarın dibinde. Ama örümcek nasıl? Bak panikte anlatayım. Bu ev ya. Ben buradan çıktım. O örümcek tam buradaydı. Bak şöyleydi kocaman. 6-7 tane ayağı olan kocaman bir böcek. Ben buradayım. Bakıyorum ona. Sonra bu bir anda böyle şak kaybol.